Türkiye her üründe olduğu gibi şekerde de yine ithalat lobisine yenildi. Bugün Cumhurbaşkanlığı'nın kararnamesi resmi gazetede yayınlandı. Şeker pancarı ve şeker kamışından elde edilen şekerde bütün vergiler sıfırlandı. Nasıl mı? Tam dört yüz bin ton şeker ithalatının önü açıldı. İşte bunu gören veya daha önceden bilgisi olan firmalar hem Mersin'de hem Tekirdağ ve diğer limanlarda zaten önlerini almışlardı. on günden beri antrepolara dışarıdan gelen şekerler boşaltılıyordu. Bugün itibariyle zaten artık her şey resmileşti. Bundan sonra da sıfır gümrükle Türkiye'ye girişlerini sağlayacaklar. Bugün itibariyle Mersin Limanı'nda on dokuz bin beş yüz altmış dört tonluk Mercury J gemisinde, yine sekiz bin altı yüz tonluk M K Star gemisinde, burada da Aş Muhammed gemisinden sekiz bin tonluk şu anda şeker gümrüklerden içeri giriyor antrepolara. Ne bu da demektir ki biz kendi çiftçimizi unutmuşuz. Dışarıdan gelen e, ürünlerle Türk çiftçisini burada hizaya sokmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz günlerde Tarım Bakanı Sayın Kirişçi'nin bir açıklaması vardı. Diyor ki Sayın Kirişçi, yirmi üç Mayıs akşamı verdiği sosyal medya hesaplarından müjde şuydu. Diyor ki yirmi dört Mayıs itibariyle yirmi sekiz bin sekiz yüz sözleşmeli üretim yapan, Türk şekerli üretim yapan şeker pancarı üreticisine tam bir yıllık avans olarak dört yüz doksan milyon lira ödeyeceğiz. Ve buna baktığımız zaman dekar başına yetmiş liradan gittiğimizde demek ki tam yedi milyon dekarlık şeker pancarı üretim yapılmıştı. Asıl yapı, hedeflenen neydi? sekiz milyon dört yüz bin ton Türk şeker hedef koymuştu kendisine. Daha hedef yola çıkmadan şaştı. Tam bir milyon dört yüz bin tonluk üretim iptal oldu. Çiftçi üretmedi. Niçin? Çünkü girdi maliyetleri yükselmişti. Kazanç aşağı düştü. Bu da gelecek yılla ilgili tam iki yüz bin tonluk ülkemizin şimdiden daha şeker açığı olduğunu ortaya koyuyor. Diyoruz ki siz eğer dışarıdan çiftçilerimizi bu şekilde sopa gösterirseniz çiftçimiz üretim yapmaz. Bakınız limanda birçok gemi var. Bunlar içerisinde ayçiçek gelmiş, mısır gelmiş, buğday gelmiş. Hani biz kendi kendimize yeten bir ülkeydik. İşte ülkeye getirdikleri tablo bu. yirmi yıl sonucunda ihracat yapan, kendi kendine yeten yedi ülkeden biri olan Türkiye artık ithalat yapan ve en önde de giden ülkelerden bir tanesi. Etten, sütten, aklınıza gelen samandan ne geliyorsa hepsinin ithalatının yolu açıldı. Ama şuradan ben soruyorum.
Kimler bu sıfır gümrükten haberi vardı? Kimler daha önceden tedbir aldı? Neden e, böyle bir yola seçildi diyor soruyorum. Bakınız Hindistan'dan, Pakistan'dan şeker kamışından elde edilen şeker geliyor. Polonya'dan da ise şeker pancarından elde edilen. Ama en güzeli, en doğrusu şeker pancarından üretilendir. Bizim çiftçimiz bunu üretebilir ama siz sadece desteklerinizi arttırın, çiftçinin önünü açın. Çiftçimiz başaramayacağı hiçbir şey yoktur diyorum.